Kafkaslar, tarih boyunca Rus zulmünden kaçarak Osmanlı'ya sığınmış Müslüman kavimlerin diyarıdır. Orta Asya ise Osmanlı toprağı olmasa da din ve milliyet bağıyla Türkiye'ye bağlıdır. Bu nedenle İslam dünyasının aydınlık geleceği için bir strateji belirlenirken, başta Türk-Rus ilişkileri olmak üzere, bu coğrafyanın tarihsel arka planının incelenmesi son derece faydalı olacaktır. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasının ardından oluşan yeni Orta Asya ve Kafkasya haritası, Türkiye ile çok yakın bağı olan bir bölge ortaya çıkarmıştır. Çünkü 10 yıl önce bağımsızlıklarını birer birer ilan eden Müslüman Türk Cumhuriyetleri ile Türkiye arasında hem din, hem dil, hem kültür, hem de tarihi açıdan çok güçlü bağlar bulunmaktadır.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Bu bağların temelini oluşturan milli ve dini değerler, Sovyetler Birliği döneminde Komünist Parti tarafından yok edilmek istenmişti. Tüm Kafkasya ve Orta Asya'yı egemenliği altında bulunduran Moskova, komünist ideolojiyi bu bölgelerdeki Türk ve Müslüman halklara zorla empoze etmek istiyordu. Ancak bu politika başarılı olamadı ve Orta Asya'nın Türk ve Müslüman halkları kimliklerini korudular. Çarlık rejiminin yönetimi altında yaşayan Orta Asyalı ve Kafkasyalı Müslüman halklar her zaman kendilerini Anadolu Müslümanlarına, dolayısıyla Osmanlı'ya daha yakın hissetmişti. Nitekim Osmanlı da tarihi boyunca her zaman Kafkas Müslümanlarının koruyuculuğunu üstlenmiş, Kafkas halklarıyla olan tarihi ve kültürel bağını hiçbir zaman koparmamıştır. Orta Asya ve Kafkas halkları hep yüzleri Osmanlı'ya dönük bir ömür sürmüşlerdir.
Her zaman için kendi topraklarını Devlet-i Ali Osmaniye'nin bir parçası olarak görmüşler, Osmanlı sultanlıklarına bağlılıklarını her fırsatta dile getirmişlerdir. Osmanlı sultanlarına yazdıkları mektuplarda onları kendi topraklarına davet etmişler, resmen de Osmanlı topraklarının bir parçası olmayı kendileri istemişlerdir. O gün olduğu gibi bugün de Kafkaslar'da yaşayan Müslüman halklar doğrudan veya dolaylı olarak zulme maruz kalmakta, hatta pek çoğu sıcak savaşın içinde bağımsızlıklarını, kendi örf ve adetlerini koruyabilmek, dinlerini özgürce yaşayabilmek için canlarını vermektedir. Bunun en yakın örneği ise tüm dünyanın gözleri önünde gerçekleşen Çeçenistan'daki Rus zulmü oldu. Hala Kızıl Ordu ideolojisiyle hareket eden Rus ordusu, 2 Ekim 1999 tarihinde girdikleri Çeçenistan topraklarında önüne çıkanları kadın, çocuk ya da yaşlı demeden acımasızca katletti. Sivil hedefler aylarca kesintisiz bombardımana tutuldu. Halkın direnişini kırmak için özellikle hastaneler, doğum evleri, çarşılar, mülteci konvoyları hedef olarak seçildi. Binlerce masum Çeçen Müslüman cezaevlerinde esir olarak tutuldu, birçok esirden haber dahi alınamadı. İşte bu zulüm karşısında Türkiye'ye çok büyük bir sorumluluk düşmektedir. Çeçen Müslümanlar tarih boyunca kendilerine ikinci vatan olarak Osmanlı İmparatorluğu'nu görmüşlerdir. Onlar Türkiye'nin tarihsel mirasının bir parçasıdırlar. Dolayısıyla Türkiye, Çeçenistan'ı ve diğer Kafkas devletlerini içine alan bir barış ve uzlaşı planına önayak olmalıdır. Bu Türkiye için hem ahlaki bir görev hem de stratejik bir roldür.
Nüfusu 250 milyonu bulan dev Türk dünyası, güçlü bir Türkiye beklemektedir. Türkiye ve Türki Cumhuriyetler arasında kurulacak bir işbirliğinin temel dayanak noktası, kuşkusuz 70 yıldır Rusya tarafından unutturulmaya çalışılan milli ve manevi bilincin geliştirilmesidir. İslam ahlakının ana öğeleri olan adalet, hoşgörü, merhamet gibi hasletlerin pekiştirilmesiyle yeryüzünde bugün eksikliği hissedilen barış ve huzur ortamı Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihsel mirasçısı Türkiye'nin öncülüğünde inşa edilecektir.